Ben T R Ultimate Game'den sizlere bugün Solar Survival'dan ikinci bölümüne hoş geldiniz diyorum. Ve T R Ultimate Game'den e, üye olan arkadaşım yanımda. Merhaba Selami.
Merhaba.
E, evet Selami, nasılsın bugün bakalım? Saçma bir soru geldi yine.
İyiyim. Ama oyunda değilim. Yanındayım ama oyunda değilim.
Evet, oyunda değil ne yazık ki. Keşke oyunda olsaydı. Daha güzel olurdu. Ee, dur bakayım. Ee, tabi Solar Survival'ın ilk bölümünde ben öldüm. Bu su nereden geldi abi? Su, su, lavdı bu sanki. Yok, lav yoktu. Su nereden geldi? Suyu dur dur.
Kapatsana daha iyi yapar.
Kapatmayayım ama son su. He he, su şeyden geliyor, yukarıdan geliyor. Aha, lav sesleri. Aha, burada öldüm ben. Allah, düşmeyeyim de yine. İlk bölümde görmüşsünüzdür. Allah, oraya bir dakika. Ben nerede şey oldum? Ha, benim çıkışım burada demek ki. Şu lan, çık şuradan. Şöyle bir yol yapayım. Lan bunu niye kapattım?
Hangi odaya
Evet, Selam'ın tavsiyesiyle çok güzel yol yapmışım. Maşallah bana. Şu üsttekini dur bir dakika.
Şu suyun altına koydum.
Şu üsttekini kırdık mı? Yok, şuraya.
Ee,
La! Ulan iyi ki de bir şey yaptım ya. Bu bölümde biraz daha çok gelişmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Şu suyu kapatayım da ben. Su oraya gelmesin. Benim için kötü olur. Lav da lav gerekir bence. Lan lan gittim gittim. Şurayı şurayı da kıralım. İnşallah la, lav lav diyorum ya. Lav çıkmaz buradan. Allah. Ha, çıkmadı, oley. Lan lan ne oluyor be? Ha, su gitti. Oley. Ha, buza dönüştü kesin. Aynen, buza do e, buza donuştu. Buza dönüştü su. Lan oğlum ya, nereye gidiyorum ben ya? Saçma saçma yerlere gidiyorum. Lav da tam arkamdaymış. Şu nerede o? Su, su yukarıdan akıyordu değil mi? Evet, su yukarıdan akıyormuş. Şunu şöyle kapatırsam tamam. Dikkat. Lava. Lava. Lavanta. Hmm, orada fazla bir şey yoktu. Aa, doğru lan. Benim selam, benim mantarlarım vardı. Tamam, burada kırdım.
iyi.
Aldım, lava düştü.
Al işte.
Burada da bir tane diamond var. Onu demirle alacağız ama demirim de düştü. O kadar şey düştü yani, yazık oldu bence. Yazık bana. Ben, abi ben nereden çıkmıştım?
Şimdi ne yapacağım?
Şuradan. Şuradan.
Şimdi ne yapacaksın sen?
Ya şimdi ilk önce ben bir yukarı çıkmayı deneyeyim de ondan sonra ne yapacağımı söylerim. Yani bu bölüm yani ne yapacağım derken Selami şeye kastetti herhalde, ee, öbür şeyleri falan geçeceğim mi değil mi Selami? Biraz sesli ol Selami.
Yani şu, şu an ben benim bile canım sıkıldı.
Aynen. Lan oğlum. Ay ben senin yapacağın işe Kemran.
Ben böyle kasmanın ta ah,
Ee, abi ne yapayım, kalite bu kadar düştü.
tas sarsılarak.
Lan oğlum bağırma lan, o kadar kulağımı çınlattın. Lan çıksana yukarı ya.
Hop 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 hop.
Mal buradan çıkmıyormuş. Ben de diyorum. Niye çıkmıyor bu? Al işte burada da çıkmıyor. Az önce çıkıyordu ama. Az ama o az önceydi.
Ehe.
Lan. Heh. En azından eskisi gibi kasmıyor değil mi Selami?
Yani
Yani eh. Hop. Yavaş yavaş şuraya.
şu karşıya nasıl geçtin ki sen?
Böyle. O e, bekle, zamanla geçeceğim Selami.
E niye geçmiyorsun ki?
Hemen geçilmez.
Bunlar ne lan? Yıldız mı?
Yok evet yıldız onlar. Ee, şunu, şuraya gideceğim. Direkt.
Git bağla.
Gideyim bağladım. Gideyim. Şuradan yol yapayım ben yavaş yavaş.
Yap sen yol.
Yapacağım oğlum dur ya. Çocuk.
Oğlum yol yapsana.
Lan dur dur. Hop. Başardık.
Şu dünyanın yanındaki küresel ısın ısınma mı?
Hop. Küresel ısınma mı?
Şu var ya. U F O'ya benzer.
U F O.
Bak şurada dünyanın, bak şu an oraya bakıyorum burada.
Yok lan ay lan bu. Ay.
Hayır onu demiyorum. Tam ben şu şu.
Oğlum orada görevler oluyor. Ekrana bu arada dokunma. Ekranı sildim. Yine pisleteceksin ekranı. Kuş gibi.
Ekranım ben ta.
Amına koyayım ben seni.
Abi.
Ne?
Sakin olacak mısın şimdi?
Sakin oluruz da sen sakin ettirmiyorsun ki adamı. Hah gelmişiz.
Ben gayet
Gelmişiz buraya. O kadar yol almışız. Yazık bize. Şu yanlıkları... Yanlık. Yanlık. Yandık diyeceğim yakında. Şura, şuraları kırmaya başlayalım. Alta Allah düşüyorduk. Allah'a merhaba.
bir tane demir gitti galiba.
Aynen demir gitmez ki oraya. Ay Allah. Allah'tan shift'e basıyordum.
Aşağı düşmüyor mu demir?
Iı, yine mi sen ya? Yine mi sen? Ay.
Lanet olsun dostum.
Ay. Gitti. Gitti. Gördün mü Selami? Ben bu salak yüzünden öldüm.
Ay, eh, eh.
Yapma. Gitti itemlerim. Yazık bana.
Öf. Öf.
Sakin ol. Bir bok yok.
Aynen bir bok yok sandıkta. Sandıkta bir bok kalmamış. Bok yok ki sandıkta. Stevie sıçmıyor. Hemen taş kazma. Ulan hemen kılıç yapacağım. Bana ne ya? Avradına başlayacağım. Tövbe estağfurullah. Lan oğlum unuttum ya la. Stick yapalım. Stick yapalım, stick yapalım. Hemen onu öldürmek istiyorum böyle. Kafasına kafasına geçireceğim böyle. Yeter lan.
O ne ki?
Lan oğlum kayalardan, kayalardan yine kayalardan diyorum ya.
Tam ne ne
Taşlardan çıkıyor. Ben de tam bilmiyorum da ismini. Kayalardan yine kaya dedim.
Öldürüyor musun sen?
Evet. Canını azaltıyor, öldürüyor, her türlü mallığı yapıyor. Yalnız o gitti mi?
Eline kılıcı alacak mı?
Kılıcı dur. Şöyle yapayım. Evet. Kılıcım. Heh, bu da pasta, acıkınca yerim. Şu keseyim, bu gerek yok artık. Aa, tabela oldu. Aa. Tabelayı şuraya koyalım. Ee, nerede? Heh. Bir de şu taşları da alayım da yol yapacağım. Ona göre. Şu taşları şuraya. Yine çıkmasın da benim sinirimi bozmasın. Abi yeter ya. O ilk bölüm.
Bu olduğunda sakin oldu sen.
Abi nasıl sakin olayım? Rahat bırakmıyorlar ki sakin olayım.
O havaya uçtun sen ya, olduğun yerde.
Oğlum bu nasıl havaya uçtum? Shift'e ay ben seni. Shift'e basılı tutuyordum. Ay akşam oluyor. Shift'e basılı
Akşam olunca ne yapıyorsun?
yatak yok. Yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok derken gidiyorum yine dolaşıyorum. Bir şeyler arıyorum.
Sabahı mı bekliyorsun?
Evet.
Evet.
Yani oğlum ne yapacak? Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz mecbur. Şunları e, bulmaya çalışıyorum işte.
E, yünü nasıl bulacaksın sen?
Herhalde o bir yerden bulunuyor da. Ben mi bilmiyorum. Tam bilmiyorum.
Altta demir kaldı.
Biliyorum, onu alacağım zaten. Biliyorum kız.
Ehe.
Şuraya yavaş. Yavaş. Yavaş.
He?
Fare bile ödüm bokundan karıştı.
Ödüm bokundan.
Evet. Ödümün bokuna karıştı. Oraya buraya döndü. Düşme.
Ben yatırım.
Lan salak.
Ye.
Mal video durduruyor. Kafanı kırdım. Bok ettim videoyu.
Nerede bok ettim ben?
Belli. Ben yatıyorum. Ee, onlar kim söylüyordu bunları?
Abim okula git gel okulum ben ta.
Oğlum zaten bugün nöbetçiydim var ya. Hiç halim yok şu anda. Zar zor video çekiyorum. Şunu alalım. Demiri sonra alırım ben. Abi yine onlar çıkmasın da. Ne bok olursa olsun.
Onların ayda ne işi var?
Ay. Ayda derken yani kaya ya. Yine kaya diyorum. Ay, aa demir buldum.
İyi.
Allah yine çıktı. Allah yapma. Etme.
Köpek mi?
Oh, köpek değil oğlum. Ay. Ne oldu? Siktir, bir tane daha var. Bir tane daha var. Sesi geliyor. Aha. Bir tane daha var. Harbiden de se- ses geliyor. Yavşak. Yavşak burada demirden çıkmaz da. Arap suyu yavşağı. Aha ses geliyor. Allah Allah. Allah, düşürme beni. Düşürme. Allah. Ne oldu?
Uçtu.
Ne oldu? Ha ne oldu? Ha. Şimdi hiç yok. Rahat edebilirim. Böyle işte. Allah. Burada niye ışık? Ha, ışık bu yüzden varmış.
Aslında burada kalabilirsin ha.
Ay.
Biraz.
Yok ya. Bir bölümde var ya. E...
Veya du durdur, sabah olunca yine aç.
Yok öyle saçma olur. Abi bu arada kaç dakika oldu? Ben ona bakayım. Ee, kaç? on dakika olmuş.
Az siktir.
Yani bir kaç şimdi dört dakika sonra kapatacağım videoyu.
Anlaşıldı.
Ona göre. Şunu ben böyle yapayım da göreyim sayıyı. Heh. Dur şunu da şöyle yapalım. Heh. Tamamdır. Şimdi üstleri kıralım. Gır gır yavrum gır. Herhalde üçüncü bölümde de karşı tarafa gitmeye başarırım artık. Hop.
Galiba dünya da var oraya gidiyor.
Evet, asıl asıl aslında aslında biz dünyadayız biliyor musun?
Hedef o mu?
Biz dü-
Dünyanın üstündeydi o.
dünyanın üstü yok ki. Dünyadayız yani. Biz başka gezegenlere gidiyoruz.
Hmm.
Mars var. <laughs> Aa, Allah gitti.
Dünyaya hiç inmeyeceğim şimdi.
Ama şurada demir var. Onu almanın yöntemi
Alttan.
alttan ama ama düşmeyeyim de dur. Şöyle alırsam süper olacak. Hayır.
Alttan diyorum ya sana.
Of. Ama neyse. Yapacak bir şey yok.
Lan bir tane demir.
Bir şey olmaz ya. Aslında şuradan şuraya yol yaparım. Yapayım dur. Yetiyor. Ee, yol yaptım. Ee.
Bir tane daha yap.
Dur şuraya da şöyle yapar. Ay ben seni niye oraya koyuyorsun? Hop. Hadi. Koy. Heh. Bir tane de buraya yapacağız. Onu da şöyle. Şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle. Ah bir de şöyle. Ah bir de şöyle. Bir de şöyle.
Hı.
Bir de ne şöyle. Heh. Karşı tarafa geçtik. Türkçe görevler varmış. Arkadaşlar çeviri yaptı zaten. Ee, ne diyorum? Bütün bunlardan sonra dünyayı yeniden yapın veya patlatın. Ne alaka?
Lan düşecektim. Dur ben bunları yapmayacağım. İlk görevle bak, gezegenlere baksana.
Oha, onlar nasıl geçiyor?
İşte o yol yapa yapa. Gezegenden gezegene. Mesela benim hedefim orası. Kum gezegeni yani. Kumdan böyle. Ne diyor? Elmas bloğu. Blok. Oha, altın blok. Demir blok. Lacivert, lacivert taş bloğu. Lapis biliyorum onu. Siyah yün. Kırmızı yün. E, kahverengi yün. Mavi yün. Purple wool ne? O galiba beyaz. Turkuaz yün. Açık gri yün. Gri yün. Pembe yün. Açık yeşil yün. Sarı yün. E, açık mavi yün.
Eflatun.
Eflatun yün mü? O nasıl bir şey?
Eflatun renk.
Turuncu yün. Beyaz yün. Yeşil yün. Ne yaptın oğlum? Yün de yün. Ben yatak nasıl yapacağım oğlum? Daha yatak için...
Galiba geze, gezegene geçtikten sonra yapıyor.
Aynen. O da olabilir.
Şu an sandıkta şey.
O, o şeyleri tamamladım mı? Yani solar survival.
Tamam. Hedefine geçtim. Ömer.
Heh.
Hedefine geçtim. Oyunu, videoyu durdurmuyor.
Oğlum daha on dört dakika oldu. Bir dakika kaldı.
Şimdi ne yapacağım?
E oğlum bir dakika kaldı. Gidip gezegenleri mi dolaşacağım? Ne yapacağım oğlum?
Ne bileyim.
Sen ne biliyorsun orada? Şunları koyayım da dursun.
Demiri yapıp da öyle mi?
Ee, neyse arkadaşlar.
Ocağın yok oğlum sen.
Oca Aa dur doğru.
Ha! Akla ya.
Ben de diyordum neyse arkadaşlar dedim. Sonradan Selami hatırlattı. Sağ olasın.
Aklımızda yüz tane akıl varken.
Ya abi yani bölümü bitirecektim ben. Bu bölümün de ismini şöyle yapacağım. Selami sağ olsun yazacağım.
Eh.
Onun sayesinde unutmadım.
Ocak yapmasan bir bok yapamazsın.
Yani. Heh.
Demirini pişir öyle.
Pişirt.
Yeah.
Demirini pişireceğim. Neyse arkadaşlar, e, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. E, son söyleyeceklerim bir şeyin var mı Selami?
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Ee, ee, görüşmek üzere.
Yani bu kadar. Yani e, like koymayı da yani beğenmeyi unutmayın ki diğer bölümler gelsin bu ayrıca.
Yeah.
E, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.